Selam, ben Alara. Bugünkü derste özellikle haftalık rutininde koşu, kuvvet antrenmanı ya da yoğun pratikler yapanlar için bir off gün dersi yapacağız. Yani recovery olarak kullanabilirsiniz bu dersi. Ya da bilmiyorum, daha böyle yumuşak geçirmek istediğiniz bir günde açıp tekrarlayabilirsiniz. Çoğunlukla yerde yapacağımız pozlardan oluşan bir ders. Hiçbir ekipman kullanmayacağız. Sadece mat. Hazır olduğunuzda başlayalım. Matın üstünde önce dört ayak pozisyonuna doğru geleceğiz. Eller ve dizlerin üzerine. Dört ayak pozisyonuna geldikten sonra ilk başta belki biraz dizlerini açık yerleştirebilirsin. Kalçadan daha geniş olacak şekilde. Arkada ayak parmaklarını birleştir ve açık çocuk pozisyonuna doğru gel. Bu birazcık daha hem beli hem karnı serbest bırakacak. Eğer tabii ki bacaklar kapalı yapmaya alışıksan o şekilde bir çocuk pozunda da kalabilirsin. Yavaş yavaş gövdeyi yere doğru ağırlaştırmaya başla ve alnı yere doğru bırak. Kolların ve omuzların olabildiğince serbest ve yumuşak kalsın. Sırtı, beli ve kalçayı topuklara doğru uzatmaya başla ve birkaç nefes için tüm ağırlığını yere doğru bırak burada. Tekrardan derin bir nefes al. Nefesi verdikten sonra kendini dört ayak pozisyonuna doğru çekmeye başla. Yine eller ve dizlerin üzerine doğru geldik. Dizlerini artık tam kalçaların altına doğru getir. El bileklerin omuzlarının altında. Arkada ayak parmakların takılı. Burada kalıp böyle belki birazcık öne ve geri hareketler yapabilirsin. Özellikle el bileklerini açmak için. Arkada ayak parmakların takılıysa belki topukların arkasında ayak bileğinde bile hissediyor olabilirsin hareketi. Daha serbest tabii ki daireler de eşlik edebilir harekete. Böylelikle biraz omuzlar da etkilenmiş olacak hareketten. İlk bir yön, belki 3 tur. Sonra diğer tarafa doğru. Kalçaları da ekleyebilirsin harekete. Tamamen serbest. Birazcık daha aslında burada ihtiyacın olan eklemi ısıtmak, harekete hazırlamak için. Ve geldiğinde sabit bir şekilde ortada kal. Şimdi ayaklarının üstünü geriye doğru uzatıp birkaç tur kediyle kalçayı, bakışları yukarı kaldır. Ve bir sonraki nefeste sırtı iyice kabart. Al nefesi, kalça ve bakışlar yukarı. Bel kavisi derin. Ver nefesi, karnı içeriye doğru çek, sırtı yuvarla. İki nefes daha. Aynı harekete devam et burada. Ve sırtı yuvarla.
Dört ayakta sabit bir şekilde kal. Güzel. Arkada ayak parmaklarını tak. Aşağı bakan köpek için bu kez dizleri yukarıya doğru kaldır. Kalçayı gönder geriye ve yukarı. Şimdi ilk aşağı bakan köpeğe geldiğinde özellikle yoğun bir hafta geçtiyse belki topukların arkası, ayak bilekleri, alt bacaklar biraz daha gergin olabilir. Burada topuklar yere değmek zorunda değil. Bir parça daha dar bir aşağı bakan köpek tercih edebilirsin. Ayak parmak uçlarını yükselip dizleri bükmeyi deneyebilirsin. Daha çok burada böyle sırtı yuvarlamak yerine sırtı, beli yukarıya doğru uzattığın bir hali düşün. Nefeslerle birlikte yavaş yavaş bu uzamayı derinleştirmeye başla. Boynun rahat kalsın kolların arasında. Topukları yavaş yavaş yere doğru uzatmaya başlayabilirsin. Hatta böyle bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Bacak arkalarını şimdi yavaş yavaş yumuşatmaya başlayalım burada. Hareketi yavaşça sonlandırıp daha sabit bir aşağı bakan köpek pozunda kal. Derin bir nefes burnundan al. Ağızdan boşalt nefesi. Bakışlarını ileriye doğru alıp sağ elin parmak ucuna yükselt ve sağ ayağını sağ elin dışına getir. Ellerin ayağının içinde kalacak. Arkadaki ayağı belki birazcık geriye doğru alabilirsin. Rahat bir şekilde ulaşamıyorsan ellerin parmak ucuna doğru yükselebilirsin. Ya da avuçların yerde. Öndeki dizi tam topuğun üzerinde tut. Birkaç nefes burada böyle öne geri yuvarlanmaya, daha doğrusu öne geri yaylanmaya başla. Sağa sola doğru da hareket ettirebilirsin kalçayı. Ya da sadece sabit kalıp beklemek de bir tercih olabilir. Birazdan geleceğimiz yer orası. Şimdi sabit kalıp ellerini yere doğru bas. Böyle sanki iki iç bacağı birbirine doğru çekip kalçaları birazcık daha öne ve ileriye doğru uzatmaya çalışıyorsun. Sol kasıkta, sağ kalçada özellikle hissedeceğin bir hareket. Arka topuğu da güçlü bir şekilde geriye doğru itmeye devam et. Ve kal bir nefes daha. Süper. Arka dizi yavaşça yere doğru indir. Sol elini bir parça sola doğru alıp böyle parmak uçlarında azıcık matın sol ön çaprazına doğru çevir. Sağ el belinde. Arkaya doğru çevril, arkadaki topuğu yaklaştır kalçaya doğru ve elinle ayağının içinden yakala. Rahatsan dışından da yakalayabilirsin bilek dönmüyorsa burada. Hiçbir şekilde tutamıyorsan geride bırak, parmak uçların takılı kalsın. Yine böyle kalçayı ileriye doğru itmeye devam et. Ya da bir kemerle tutabilirsin. Tuttuğun ayağı ilk başta geriye doğru itmeye başla. Burada omza yük bindirmemek için biraz daha böyle göğsü yukarı ve tavana doğru çevir. İki omzu uzaklaştır birbirinden.
Bir nefes daha kal burada. Parmakları iyice flex yapabilirsin. Yani dize doğru bükmeye dene ayak parmaklarını. Şimdi getir biraz daha topuğu kalçaya doğru yaklaştır. Daha da belki kasıkta derinleşecek hareket. Sol omzu da geriye doğru al ve topukla omuz arasındaki ilişkiyi fark et burada. Topuğu çektikçe omzu geriye doğru al. Birazcık daha açılmaya başlayacak. Sıradaki nefesinle ayağını serbest bırak geriye doğru. Elleri içeriye al. Sağ ayağı birazcık daha orta çizgiye doğru yaklaştır. Şimdi iki elini ayağının iki yanına çerçeve gibi yerleştir. Arkadaki ayak parmaklarını takıp kalçayı topuğa doğru göndermeye başla. Eller biraz daha omuzların altına doğru gelebilir. Tam oturt kalçayı topuğun üzerine. Ama yine böyle ağırlığı yığılarak yere bırakmak değil, o iç bacakları aktif. Ayak parmakları yüzüne doğru çekiyor. Hem sağ arka bacak açılacak harekette hem arkada yine böyle ayak bileğinin, ayak parmaklarının üzerinde hissedebilirsin hareketi. Derin bir nefes daha. Ve buradan öne doğru gelmeye başla. Ellerini öne doğru yürütürken sağ ayağını tekrardan matın sağ dış köşesine doğru yürüt. Avuçlarını mata yerleştir ve arka dizi kaldırarak bir kez daha lizard pozuna doğru geldik buradan. Avuçlarını yere güzel bir şekilde basıp sağ ayağını geriye doğru göndermeye başla ve plank pozuna doğru gel. Ellerin ayakların arasını kontrol et. Karnın içeride, kalçayı ne çok fazla çöktürüyorsun ne de böyle çok yukarıya doğru ittiğin bir yer. Tam ortasında. Kolların güçlü, sırtın güçlü, birkaç nefes kal burada. Şöyle kısa bir core aktivasyon. Ve kalçayı gönder yukarı, aşağı bakan köpek. Yine gerginse bir parça belki ayaklar öne gelebilir. Rahat bırak topukları yere doğru. Sol ayağını getir sol elin dışına. Arka diz havada. Aynı seriyi diğer tarafta tekrarlıyoruz. Ellerin parmak ucunda olabilirsin. Avuçlar yerde olabilir. Sabit kalabilirsin ya da yine sağa sola ve belki birazcık daha eller eşliğinde yumuşatmaya başla kalçayı. En sonunda sabit kal. Bacakların gücünü fark et burada. Biraz daha böyle kasıkları ileriye uzatabilir misin harekette? Arka dizi indir. Sağ elin bu kez parmaklar birazcık sağ tarafa doğru döndü ve bir parça omzunu da geriye doğru yasla burada. Sol eli beline doğru al, soldan geriye doğru çevril. Arkadaki topuğu yaklaştır kalçaya. Elinle yakaladıktan sonra yine biraz böyle ayağı geriye doğru it ve sol omuzdaki açılmayı fark et. Sırtı yasla geriye, göğüs aç kocaman karşıya doğru.
Getir topuğu kalçaya doğru yaklaştır. Bu sefer yaklaştırdığında kalçaları biraz daha öne doğru ağırlaştır. Ve şimdi sağ omzunu da geriye doğru yaslamaya başla. Nefes. Sıradaki nefesini de serbest bırakabilirsin. Ellerini yere koy. Ön bacağı düzeltmeye başla. Kalçayı arkadaki topuğun üzerine doğru gönder. Yine arkada ayak parmakları takılı. Aktif bir şekilde esnetiyoruz bedeni. O yüzden yine söylüyorum. Daha böyle yere yumuşacık bırakmak değil, her şeyi ortaya doğru toplayıp yavaş yavaş açılmasını bekle ya da açılmasını nefeslerle birazcık daha yönlendirmeyi dene. Ve öne doğru gel buradan da. Bir kez daha lizard pozdan çıkmak için ayağını sola doğru kaydır. Avuçlarını bas yere, arka dizi kaldır ve plank sopa pozuna doğru gel. Plank'te iki nefes kal. Kolları birbirine doğru çek, bacakların güçlü. Yüzüstü yere doğru gelirken dizlerini yere koyabilirsin ya da omuzlarını ileriye doğru taşıyıp dirseklerini bükerken buradan yüzüstü yere doğru gel. Ayaklarının üstünü geriye doğru uzat, dirseklerini yere doğru koy. Tam böyle omuzlarının bir parça önünde, avuç içlerini yerde, arkada ayakların arası belki bir parça açık kalabilir. Bakışlarını karşıya doğru aldın. Kaldığın yerde özellikle böyle karnın önünü birazcık daha yere doğru bastırıp omuzlarını geriye doğru çek ve göğüs kafesini aç karşıya doğru. Boynunda bir sıkışıklık varsa ben çok seviyorum bu harekette böyle çeneyi yaklaştır boğazına. Belki birazcık sağa sola doğru ufak ufak hareketler. Yine yere doğru yığılmaya çalıştıkça o aslında tam tersi biraz daha dirseklerle, kollarla yeri iterek yukarıda kalmaya çalış harekette. Ortaya doğru getirdiğinde başını kaldır, bakışlarını karşıya doğru al. Burada kalmaya devam edebilirsin. Belin için iyi bir yer burasıysa buradasın ya da belki ellerini yere basıp dirseklerini yerden kaldır. Birazcık daha göğüs kafesini yükseltmeye başla bu kez karşıya. Omuzlarını geriye doğru al, kalbi iyice ileriye doğru it. Son iki nefes. Sonra dirsekleri yere koy, yüzüstü yere doğru gel. Ellerin alnının altına gelsin. Birazcık kalçaları sağa sola doğru sallamaya başla. Yavaşça kal yüzüstü yerde. Ellerini göğüs kafesinin iki yanına koy. Geri it ve çocuk pozisyonuna doğru gel buradan.
Sonra elleri kendine yürüt ve destek alarak doğrulup bir oturuşa doğru gel. Oturuşta kalmaya devam edeceğiz matın üzerinde. Önce sağ tarafla başlayacağım. Yine bu matın iki tarafını da kullanabilirsiniz benim yapacağım gibi harekette. Sağ alt bacağı matın ön kısa kenarına paralel bir şekilde yerleştir. Kalçanı bu kez devirebilirsin yana doğru burada. Ayak parmaklarını dizine doğru çekili. Arkadaki bacağı da yine 90 derece yerleştiriyorsun. Yani 90-92 bacağında pozisyonu. Gövdeyi birazcık daha böyle karnı içeriye doğru alıp tamamen sağ bacağın olduğu yöne doğru çevir. El parmak uçlarını yere koy. Böyle nefesle omuzlarını geriye doğru al ve yavaş yavaş tam sağ bacağın olduğu yöne doğru katlanmaya başla. Gitgide hareketin hissi derinleşmeye başlayabilir sağ kalçada. Yetersiz geldiyse belki birazcık daha dirsekleri yere doğru koyup orayı birazcık daha belki pasif bir şekilde ağırlaştırmayı deneyebilirsin. Ya da twistli bir varyasyon iyi geliyorsa sağ tarafa ya da sol tarafa doğru elleri, dirsekleri yürütmek. Deneyerek de bulabilirsin burada neyin iyi geldiğini. Kal. Birazcık daha artık pasif bir yer olabilir burası. Bir sonraki nefesin hareketten doğru. Matın diğer tarafına doğru döneceğiz. O yüzden hiç çok böyle bir yer değiştirmeden, direkt bacakları değiştirerek sol alt bacak matın sol ön kenarına paralel olacak. Şöyle bir küçük düzeltmelerini yap yine. Tam sol kalçanın üzerindesin. Arka bacak da 90 derecede. Gövdeyi çevir. Şimdiden bir twist var zaten. Karnı içeriye doğru al, omuzlarını geriye doğru al. Ve yine öne doğru katlanmak iyi geldiyse burada da öne doğru katlanmaya başla. Dirsekleri yere koy. Twistli varyasyonu deneyebilirsin. Ama iki kalçadaki farkı da burada fark ediyor olabilirsin. Belki iki tarafın hissi farklı. O yüzden burada ne iyi geliyorsa birazcık daha onu keşfetmeyi dene. 3 nefes daha kalacağız burada. Güzel. Şimdi doğrul yine. Yüksel. Elleri kalçanın iki yanına doğru al ve bacaklarını ortada topla. Ayaklarını yan yana getir. Belki şöyle bir dizlerin üzerinden sarılıp alnını dizlerin üzerine bırakabilirsin.
Ve başını kaldırıp tekrardan matın ön tarafına doğru dön. Bacaklarını ileriye doğru uzat bu kez. Son iki hareket öne katlanma. Ayak tabanlarını birleştirip dizlerini iki yana doğru aç. Burada topuklarını iyice böyle iç bacaklara yakın olarak yerleştirebilirsin. Hareket daha çok iç bacakta yoğunlaşacak. Ya da biraz daha rahat öne katlanmak için topukları daha ileriye doğru koyup daha geniş bir üçgen şekli yaratabilirsin. Hangisi rahatsa yine deneyerek bulabilirsin burada her zaman olduğu gibi. Ellerini yerleştir ayak bileklerine ya da yere. Omuzlarını geriye doğru al, böyle sanki göğsünden biri seni yukarıya çekiyormuş gibi o uzama halini devam ettir burada. Derin bir nefes burnundan al. Nefesi verirken yavaş yavaş öne katlanmaya başla. Öne katlanırken bir yandan ayak tabanlarını birbirine doğru itmeye devam ettir ki hem iç bacaktaki etkisi devam etsin. Ayak parmaklarını aktif tuttukça dizleri de daha çok korumaya yönelik bir hareket olacak. Ve başını boynunu burada birazcık serbest bırak. Başı boynu bırakmakta çok zorlananlar böyle üst üste bloklar ya da yastıklar koymayı deneyebilir alnın altına. Ya da daha aktif bir yerde el parmak uçlarında uzun bir omurgayla da kalabilirsiniz burada. Doğrulmaya başla. El parmak uçlarını iterek kendini, bacaklarını kapat tekrardan bir araya. Bacakları tamamen ileriye doğru uzatıp ayaklarını birleşik tutabilirsin ya da kalça genişliği olabilir. Burada kal. Şöyle bir yine omurgayı yukarıya doğru uzat. El parmak uçlarını iki yana doğru yerleştir. Derin bir nefes. Nefes ver. Omuzları biraz daha serbest bırak. Ve son bir kez elleri ileriye doğru yürüterek bacakların üzerine doğru katlanmaya başla. Yine böyle birazcık sağa sola doğru yumuşak salınım hareketleriyle olabilir. Blok kullanabilirsin bacakların arasına alıp başı koymak için. Her nefesi o nefesin yumuşaklığıyla biraz daha öne doğru serbestçe uzamaya başla. En son geldiğin noktada 5 derin nefes kal.
Ve aldığın nefesle buradan doğrulmaya başla. Doğrulduğunda rahat bir bağdaşa ya da dizlerin üzerinde bir oturuşa gelebilirsin. Teşekkürler benimle pratik ettiğin için. Dediğim gibi ihtiyacın olduğu zaman bu pratiğe dilediğinde tekrarlayabilirsin. Görüşmek üzere.